Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan'a niye geldik? Savunma Bakanımız, Komutanımız Sayın Yaşar Güler Azerbaycan'da, Bakü'de. Tabii ki Türkiye Savunma Bakanı düzeyinde yapacağı bu ziyaret öyle böyle bir ziyaret değil. Bu ziyaret savaşa hazırlanan Ermenistan ve onun destekçilerine mesaj ziyareti. Azerbaycan'a destek ziyareti. Azerbaycan ordusu yaklaşacak olan füze atışları ve kamikazelere karşı ne yaptı? Savunma füzelerini oluşturdu. S-125'in modernize edilmiş haliyle şu anda karşınızda gördüğünüz bir atış testi var. Evet, bu atış testiyle Azerbaycan düşmanlarına mesaj veriyor. Diyor ki aklınızı başınıza devşirin, sizi yakarım mesajı. Evet, Savunma Bakanımız Azerbaycan'da ne ihtiyacın var kardeş? Ne istersin kardeş? Düşman hazırlıklıysa bir yanıtımız var kardeş demeye gitti. Evet, bu ziyaret anlamlı ve kuvvetli bir ziyaret. Bu ziyaret hepimiz için önemli bir ziyaret. Türkler bir ve beraber. Özbekistan Devlet Başkanı Mirziyoyev, Karabağ'daki evet hakimiyetimizi tanıyan bir uçuş gerçekleştirdi. Fuzuli Havalimanı'na inen Mirziyoyev buradan dünyaya bu topraklar Azerbaycan'ın, biz de kardeşimizin yanındayız mesajını iletti. Bu muhteşem uçak indi ve özellikle içerisinden inen Türk Hakan'ı Fuzuli'de Azerbaycan'a selam çaktı. Tabii ki yediremiyorlar. Tabii ki çekemiyorlar. Özellikle Azerbaycan'ın Fuzuli'de kendi topraklarında bu işgal edilen toprakları almasıyla gösterilen bu durum çok önemli. Düşman çatlatıyor Azerbaycan. Düşman çatlatıyor. Evet, düşman çatlatıyor. Fuzuli'de Özbekistan Devlet Başkanı Mirziyoyev'i karşılayan Aliyev tabii ki sevinçli. Fuzuli'de devlet başkanı karşılıyoruz. Burayı artık tüm dünya bizim topraklarımız olarak görüp tanıyor ve ziyaret ediyor diyor. Tabii ki memnun, tabii ki buradaki karşılamadan oldukça mutlu. İnanılmaz bir sevinç yaşıyor Aliyev. Ama tabii ki biz de sevinç yaşıyoruz. Kardeşimiz bizi desteklemeye, kardeşimiz bize yanındayız demeye gelmiş. Biz sevinmeyelim de kim sevinsin? Evet, gördüğünüz gibi kucaklaşıyor iki lider. Bu kareler önemli ve eşleri de kucaklaşıyor ve birbirlerine sevgilerini ve bağlılıklarını bildiriyorlar. Gördüğünüz gibi burada bu olay var ve iki devlet tek millet düsturuyla gidiliyor.
Özbekistan, Azerbaycan'da yabancı yerde değilim diyor. Biz yabancı yerde değiliz havasında. Aliyev de yeni havalimanını tanıtıyor. Çok yakında buraya işlek olacak. Ve biz bunu yaptık, topraklarımızı kurtardık diye. Gördüğünüz gibi evet, bu tesis önemli bir tesis. Bu tesis önemli bir, güçlü bir tesis diyor. Evet, bayraklarımız dalgalanıyor. Türk bayrakları dalgalanırken Aliyev ve Mirzoyev bu araçlara biniyorlar. Özellikle TOGG'a binseler isterdim. Tabii ki arazi koşullarında nasıl bilmiyorum ama şu anda beraber yola çıkacaklar. Şuşa'ya gidecekler muhtemelen. Evet, büyük çabalar harcandı, büyük emekler harcandı ve sonunda gerçekten bu fetihler sağlandı. Toplu mezarlar var. Ne yapacağız? Toplu mezarlar var. Bu toplu mezarlara tabii ki hepimiz öfkeyle, bu toplu mezarlardaki bu katliamı yapanlara öfkeyle bakıyoruz. Unutmuyoruz, unutturmayacağız. Birilerinin şirin göstermeye çalıştığı Ermenilerin ne halt olduklarını dünyaya ilan etmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi buralar bakmaktan bile yüreğimizin dayanmadığı yerler. Bakamıyoruz, dayanamıyoruz. Bu acıya artık dur diyeceğiz. Bundan sonra yaşanmayacak bunlar. Toplu mezarlar. Şehitlerimiz gösteremiyorum fazla. Evet, yapamam çünkü. Bir haber var. Savaşın çıkacağını gösteren bir haber var. Özellikle Rusların Karabağ'da Rus vatandaşlığı alan Ermenilerle orada Rus vatandaşı olarak yerleşmeyi isteyenlerin Karabağ'ı terk etmeye başladıkları bildiriliyor. Bu muazzam bir gelişme. Yani kendilerine yar olmayacağını, bunların kendilerine kalmayacağını gördüler. Ve bir bir orayı terk ediyorlar. Hankendi'den kaçıyorlar. Hankendi'deki Rus vatandaşları Hankendi'yi terk ediyor. Çünkü Azerbaycan ordusunun geleceğinin farkındalar. Gideceğiz arkadaşlar. Gideceğiz. Bu görüntüler özel görüntüler. Ve bu görüntülerde artık bu olayların nasıl olacağı ve bundan sonraki süreçte Azerbaycan'ın nasıl hamleler yapacağı da çok açık. Evet, terk ediyorlar. İşgalcilerin Rus sözde barış gücünün aileleri de Karabağ'dan ayrılıyor. Vaziyet karışacak gibi değil mi? Aynen öyle. Hızla siper kazmalar, silahlar almalar, her şey terk ediyorlar. Ruslar Hankendi'yi terk ediyor. Rus sözde barış gücünün askerleri yakınları ve pasaport alarak Karabağ'da yerleşmeye çalışanlar o sahte pasaportla orada kalamayacaklarının farkındalar.
Bu muhteşem resitali, bu muhteşem anları sizlerle paylaşmak istedim. Gideceksiniz, kaybolacaksınız, oralarda tutunamayacaksınız. Azerbaycan'ın gücüne erişemeyeceksiniz. Çünkü Azerbaycan orada kuvvetli ve etkili bir hamle yaptı. Tabii ki Ruslar orada barınamayacaklar. Demin de dediğim gibi biz Karabağ'a sahip çıkacağız, çıkmaya da devam edeceğiz. Özellikle bunu söyleyelim. Biz Karabağ'a sahip çıktık ve çıkmaya da devam edeceğiz. Özellikle Laçin Kontrol Merkezi'nden kaçışlarını gösteren görüntüler oldukça manidar. Rus sözde barış gücünün çevresi, orayı Ruslaştırmaya çalışanların hamlesi boşa çıkacak desenize kaçışıyorlar. Kaçışıyorlar. Özellikle bizim bu kudretimiz karşısında gelecek görmediler. Rus sözde barış gücü de bu nezarete tanıklık yapıyor. Ama Azerbaycan hiçbir zaman haklarından, hiçbir zaman öz haklarından vazgeçmeyeceğini dünyaya aleme ilan etti ve etmeye de devam etti. Biz bu yollara boşuna gelmedik. Biz tabii ki bu çalışmaları boşuna yapmadık. Bundan sonra da tabii ki yapmayacağız. Yani boşa kürek çekmeyeceğiz. Başaracağız, başaracağız ve başaracağız. Sayın Güler'in Azerbaycan'a gelmesi önemli bir gelişme. Çünkü daha önceki 2. Karabağ Savaşı'ndan önce de Sayın Akar gelmişti. O gerginlikte Sayın Güler'in ziyareti çok mühim. Şimdi o görüntüleri izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu ziyaret çok mühim bir ziyaret. Sayın Güler muhatabına gülümseyerek bakıyor. Sayın Zakir Hasanov onu bizzat karşıladı. Evet, komutanlar beklediler ve bu ziyaret Sayın Bahtiyar Paşa'mız da orada. Muhteşem görüntüler. Tabii ki bizi sevindiren görüntüler. Savunma Bakanımızın çıkarması çok önemli. Evet, Savunma Bakanımız şu anda Türkiye Büyükelçiliği orada ziyarette. Yani biz kardeşimizin ihtiyacı olduğu her zaman oradaydık. Ve orada olmaya da devam edeceğiz. Biz kardeşimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Güçlü bir şekilde, evet, Sayın Bahtiyar Paşa'mız muhteşem bir karşılama. Gerçekten muhteşem bir karşılama. Güzel bir karşılama. Bu karşılama bambaşka bir karşılama. Evet, gurur duyuyoruz Türk ordusuyla. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Neler olacak neler bir göreceksiniz. Neler olacak. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.